Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Bir video ile tekrar birlikte, birlikteyiz. Sözümüzü tutuyoruz. Haftada en az iki üç tane video ile sizlere misafir olmaya başladık. Evet. Kızımız hamileliği belli etti. Dayı soyu, dayı torunlarından. İki günden beri anormal bir sıcaklık var. Hayatımda Nisan ayında böyle farklı sıcaklık görmemiştim. Hayvanları günde en az iki üç defa su vermemiz gerekiyor. En az. Devamlı sular, sularını yenilememiz gerekiyor. Nisan'da böyleyse Temmuz, Haziran, Ağustos'ta nasıl olur bilmiyorum. Kurt işte buraya kendine bir yer yapmış serin. Kızım. Baksana şurayı gör. Şurayı kazmış. Kendine bir yer yapmış. Haklı olarak. Toprak devamlı serindir arkadaşlar. Güzel kızım da burada kendine bir toprağın içine yer yapmış. Nereye Fazlıcan? Fazlıcan ve Alican her zaman olduğu gibi elimiz ayağımız harbi ciddi. Daha ufaklar ama yükümü hafifletiyor keratalar. Onun dışında işte yavaş yavaş bu alanı kapatacağız. Bağımsız bir yer yapacağız. Köpekler ve kazların giremeyeceği. Buraya kendimize ait hem ekeceğiz hem biçeceğiz. Hem eşimizin dostumuzla oturabileceğimiz bu e, köpekler ve diğer hayvanlardan bağımsız kapısı olan bir yer yapacağız arkadaşlar. Burada bunlar sağlığına kavuştu. İlk doğumdan sonra çok yaralar almıştı. Hastalanmıştı güzel kızım. Şimdi sağlığına kavuştu. Gayet iyi. Fazlıcan da gidiyor. Fazlıcan! Minare kadar var. Fazlıcan! <laughs> Güzel kızım benim. Katil puma bu işte arkadaşlar. Burada kim var? Burada da yine sıcak sıcağa isyan eden evlatlarımızdan biri Kızıl Duman var. Suyu devamlı ikinci, üçüncü defa yeniledim ama Biraz önce bahsettiğim gibi görülmemiş bir sıcaklık var. Bu hiç iyiye alamet değil arkadaşlar. Yani bakın orada Alican ve Oğulcan. Kıs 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 kıs. Kıs kıs kıs. Oğlum, güzel oğlum benim, güzel oğlum. Böyle akşama kadar serinde, gölgede yatarlar ama akşam farklı olurlar hepsi. Vallahi artık kararlıyız. Kim geliyor buraya? Kimsin sen? Gel buraya. Odunlarımız geldi, bu tel örgülerimiz geldi. Üst. <laughs> Şimdi Oğulcan konuşuyor arkadaşlar diyor, video çekermiş gibi. Ercan'ın kanatları, kazları, damızlıkları hem yumurta için hem et için üst seviye ırkları bir araya getirdi. Efsane itlerimiz devam ediyor. Bir tane beyaz yavru. Harbi efsane bu yavrular. İtler birbirlerine karşı çok agresifler. Ali Fazcan, şu Amerikan ördeklerinden bir tane beyaz vardı. Onu bir ara bul bakalım. Burada bakın. Allah Allah. Küçük beyaz, küçük. Ana. Şunun kafayı Allah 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 Allah. Koca kafa mısın oğlum sen? Bunlar da sıcaktan daralıyor, atıyor kendilerini dışarı. Harbi ciddi sıcak. Burada beş yumurtası demeyeceğim. Avlamaya başladılar. Hemen bakın beş yumurtası atmış. Arkadaşlar böyle bugün böyle kısa videoyla bunların bir ikisi kayıp. Acaba neredeler? Herkese tekrar hürmetler, selamlar, saygılar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. En kısa sürede gene hem canlı yayın hem videolarla birlikte olmak umuduyla Allah sağlığınızı, sıhhatinizi, çocuğunuzu, çoluğunuzun hepinizin eksik etmesin. Kendinize iyi bakın. Burada kim var? Hemen onu da göstereyim. Oğulcan ne yapıyorsun?
He?
Tabanca yapacağım.
Tabanca mı yapacağım? Bir bak bakayım buraya. Bana bak bana. Bak buraya. Bu ne?
Yumurta.
<laughs> Evet arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.